<laughs> Royal Pass çekilişi mi yapacaksın yoksa? Millet <laughs> sen, sen götüne donar ilk önce diyormuş bir de. <laughs> Telefon kimin ki?
Benim telefonum değil.
Kimin?
On yedi var benim eski telefon.
Allah kolaylık versin. İnşallah. Benim ben şu an J yediden oynuyorum mesela. Ve çok güzel oynuyorum.
Hmm.
Anasını satayım, e, iyi bir oyunculuk, güzel bir telefonda oynamak diye bir şey yok yani. İyi bir oyunculuk ilk başta kötü telefonda belli olur.
Ondan ya öyle öyle.
Yo yo, ben de bir şey söyleyeceğim. İnşallah öyle, hiç öyle olmaz da. Benim bak dört saat üst üste P U B G oynasam bile ıh bile demiyor yani, ısınmıyor. Sadece birazcık kasıyor.
Ama benim telefon, benim telefon iPhone yanıyor.
iPhone yedi iyi değil mi?
İşte yapamadım. Evet. Yanıyor. Bildiğin yanıyor telefon.
E, mikrodalgaya ay şeye gir. E, neydi o? Buzdolabının üstüne koy telefonu azıcık.
İşte
Fan. Fan mı?
neydi onun adı? Yok yok. Geliyor. Mavi. Mavi.
Bilmiyorum.
Tahtın içinde. Ama
Fanlar var bak. Önüne millet fanını koyuyor. Ha.
Buzula iyi ya. Buz aküleri yani şu mavi şeyli.
Bilmiyorum ki vallahi. Al
Kargo falan yaparken yok lazım.
Allah bilmiyorum ki. Zaten Emre abinin telefonundan hiç bahsetmeyelim. iPhone on yedi Pro.
I got supplies. I got supplies.
Ben başımın çaresine bakayım. Kompen buldum arkadaşlar. Ben başımın çaresine. Araba geldi. Üç kişiler.
Yok.
Üç kişiler, üç kişiler. İndiler.
Nerede?
Geldi. Geldi, geldi.
Geliyor, geliyor. Sen nerede lan sen?
<laughs>
Ha, yeter. Sen gelmişler, tükürüm lan.
Aynı mandamal gibi bir geldi. <laughs> Ya benim çanta iki bir şeyi taşıyamıyor ya.
Aa, su attı.
Oho. Ne ördün kız sen? He? Lanet gelsin şunlardan. Hı. Aha. Emre abi tecavüze uğrayacak şimdi.
Hmm. Komşu.
<laughs>
Watch out! Watch out!
Bot kız bot o bot. Fahişe değil mi Emre abi? Ali abi.
Ha,
Ha?
Tam geldi ben.
Fahişe değil mi Ali abi?
I got supplies. I got supplies.
Hadi gidelim ya, benim zaten çantam hiçbir şey doldurmuyor şu eşeğin sıpası. Ben şu... Efendim. Geleyim mi?
I got supplies. I got supplies.
Ki için mi geliyorum ben oraya? Ben de var Ali abi, ben de var.
No. No. Thank you. Thank you.
Adam iPhone on yedi ile oynuyor. Ay, dikey ister mi? Baba bana silahla.
Okay.
Bir dakika. Buraya hangi zındık M dördü bıraktı? Ben başımı. Sayfasörü attım buraya. Ya da atmadım.
Tabii. Kemer var.
Oy.
Hakim.
altı x üçe çektim A K sprey.
I got supplies. Supplies.
Yani Ali abi şuraya bıraksak daha sabaha kadar loot yapacak var ya. Şuraya Ali abi bırakak, yemin ederim iki üç saat daha loot yapar.
Şu an var. Ben
Yürü git lan. Yürü git lan. Beni sinirlendirirler ya. Tutmayın ya küçük enişteyi. Heh, e, Ali abi in. İn in in, loot var bak bak. <laughs> Loot varmış. <laughs> Ay. Benim sesim niye kalın çıkıyor başka telefonlarda? Biraz kalın. Neyse ben çıkıyorum arkadaşlar. Ben çıktığıma göre siz de çıkacaksınız. Ee, görüşürüz. Çıkmayacaksın zaten abi. <laughs> Ya Allah. Ya niye kalıyorsunuz burada? Gözünüzün yağını yiyeyim. Soldan taşın arkası mı o adam? Emin misiniz adam olduğuna gençler?
Ya öbür sezon yemin ederim full B Ş N kasacağım var ya. Arkadaşlarımla.
Hey, hey, I'm hurt. I'm hurt. Give me a hand. Give me a hand. Let's go. Let's go.
B Ş N daha güzel oynuyorum ben. Bir de B Ş N'de mesela duvar arkası bekleyenler yok. Şu an ben B Ş N'deyim biliyor musunuz sabahtan beri?
Tamam tamam.
Böyle mesela zaten
Aa, adam adam ölmüş, adam ölmüş. Adam ölmüş.
aha, durma durma durma. Bu ya kurbanım olayım durma dedim. Alana gidelim dedim. Kilimi çalarsan. Lan benim beş elli altım yok. Sıfır. Ben oraya bir gidiyorum. Ben gidiyorum bir oraya. Yok. <laughs> Lan. Biri bana V S S atıyor. Allah'ım hala beş elli altı yok. Aha beş elli altı. beş elli altı lazım. Çok acil. Var mı beş elli altı Emre abi? Bakın benzin de bastım arabanıza. yirmi liralık benzin doldurdum bak. Çok sağ olun ya gençler. Aa bug'a girdim. Çıktım tam bug'a girdim. First aid varmış. First aid varmış görmemişler. Oh. beş elli altı lazım. Çok acil. Em, e, Ali abi. Ali abi. Seneye açacaksın inşallah.
Nerede kal biliyor musun? Şurada kal.
Watch out!
Ya da alan kocamanmış. Gel gel. Emre abi gel sür gel. Emre abi. Beş elli altı lazım. Bak bir C otuz altım var. Bir de M dördüm var. otuza otuz bir de şey var. yüz bir mermim var. Yetmez. Hayatta yetmez. Hayır C otuz altı.
No. No.
Ya illa susturucuyu atacaksın o susturucuya.
Ne kadar çat.
Şimdi birisi geçse yatarak bir sprey atsa direkt tam onu sıkarlar. Hadi hadi.
Ne?
Soldan.
Marked a location.
Lan var ya ellerim hala yağlı ya. Sabunla yıkadım. Kaç saat kaç kere yıkadım. Çok pis kastı, çok pis kastı. Geç şu evde kal. Şu ev, şu ev.
Watch out!
Emre abi. Aa. Gizli mağara, gizli mağara, gizli mağara geçin.
Bunu.
E bir zahmet olsun. Aferin lan Emre. Aferin Emre abi lan. Kedi olalı bir fare tuttun orada. <laughs> Kedi olalı bir fare tuttun Emre abi. <laughs>
dört x
Almam. Ya nasıl çaldı? <laughs> Lan oğlum ben niye bir şey sığdıramıyorum bu şeye ya? beş elli altıları at bir.
I need a muzzle.
Bekle. Şuna bak. Hiçbir şey alamıyorum ki. Boş boş enerji içeceği içeceğim bekle. Yok ki bir şey.
Yoksa niye almıyor?
Ya var ya. Şuna bak, mermim yok.
Bu modlardan.
Allah'ım hala beş elli altı vardı orada diyor. Emre abicim, ay, ay, Ali abi, Ali abicim bak. Ne yoktu biliyor musun?
Bak orada kaç tane anlasın.
Bekle bari bir tane daha enerji içeyim.
Hadi var.
Abi hiçbir şey almıyor çantaya ya.
Watch out! Watch out!
Emre abi. Ay Ali abi. Sana sümüklü soyka diyorlarmış.
Fall back! Fall back!
Çekil Emre abi. Ay ana abi çekil, kurban olayım. Ana yine ilgin abi. Allah. Patladı. Nereye sıkıyorsun? Kurban oldu. Oha.
Ya uyuyor.
Tutma tutma.
Nasıl bir
<laughs>